Evet, bugün paragraf taktiklerini göstereceğiz. Buradakinde ilk seviye olarak da cümleye hakim olan duygular ile başlayacağız. Daha sonraki aşamalarda bunun daha ileriki seviyelerini göstereceğim. Bugün sadece 10 tane taktikten bahsedeceğim. 10 tane taktiğimiz vardır. Bu 10 tane taktikle ilgili sorular yazacağız, sorular çözeceğiz. Önce sizlerden çözmenizi isteyeceğim. Daha sonrasında birlikte çözeceğiz. Ve hani hangi taktiği nerede kullanmamız gerektiğini de öğrenmiş olacağız inşallah. Evet, birinci taktiğimiz gerçek ve hayali anlatımı ayırt etmek için kullanılan bir taktik. Eğer ki gerçek anlatımı öğrenmek istiyorsak zaten bu günlük hayatta kullandığımız, direkt okuduğumuz zaman aklımıza gelen gerçek anlamdan ibarettir. Ama hayali anlatımın olup olmadığını ise şu şekilde anlayabiliriz. Eğer ki insanlara özel olan bir durum varsa gülmek, ağlamak, düşünmek, bu tarz özellikleri başka bir varlığa varmış gibi gösteriliyorsa burada hayali anlatım vardır. Mesela işte atıyorum kuşların düşündüğünü gördüm. Böyle bir cümle kullanılıyorsa orada bir hayali anlatım vardır. Çünkü kuşlar düşünemez. Daha sonrasında ikinciye geçiyorum. Üzülmek, ağlamak gibi bir duygunun olduğu cümlelerde duygusal anlatım vardır diyor. Burada da herhangi bir duygudan bahsedecek. Ağlamak, üzülmek, sevinmek, sinirlenmek, bütün bunlar bir duyguyu ifade ediyor. Bu nedenle o cümlede, o paragrafta duygusal anlatım vardır diyebilirim. Geçiyorum. Örneği olan cümleleri ayırt etmek için. Eğer ki bir cümlede ya da bir paragrafta bir kişi başka bir kişiyi belli bir konu hakkında olumlu sonuç alması için fikir verip yönlendiriyorsa o cümlede örneği vardır. Yani işte bir kişiye kendi fikrini olumlu sonuç alabilmesi için şunu şöyle yapsan daha iyi olur şeklinde bir öneride, bir fikirde bulunuyorsa o cümlede, o paragrafta örneği vardır. Evet, dördüncüye geçiyorum. Bir cümlede bir işin veya eylemin yapılmaması gerektiği vurgulanıyorsa o cümlede uyarı anlamı vardır. Zaten günlük zaman hayatımızda da kullanılabiliyor. Çoğu zaman ailemizin bize uyaracak bulunduğu cümleler oluyor. Genelde bunlarla oluşabiliyor. Beşinci de sitem anlamı olan cümleleri ayırt etmek için de cümlede bir kişinin gücendiğini ya da kırıldığını anlatan bir ifade varsa o cümlede zaten sitem anlamı vardır. Ama sitemle birlikte karıştırılabilecek bir konu daha var. Şikayet anlamı Şikayet anlamı olan cümlelerde. Birazdan onlarla ilgili aralarındaki farkı da anlatacağım. Şikayette ise bir durum veya olayın olumsuz olarak değerlendirilip hoşnutsuzluğun dile getirildiği cümlelerde şikayet anlamı var. Yani bir şeyden şikayet etme anlamı vardır. Yedinci taktiğimizde düşünüyorum, bekliyorum, umuyorum gibi sözcükler cümleye beklenti anlamı katar. Yani bir kişiden, karşımızdaki kişiden ya da karşımızdaki her neyse ondan bir şeyler bekliyorsak o cümlede zaten beklenti anlamı vardır. Sekizinci de ihtimal anlamı katabilmesi için galiba, gibi, belki, sanırım, herhalde, olsa gerek gibi ya da ebilir iki gelebilir. Yani yapabilir, edebilir, koşabilir, uyuyabilir. Hani bir ihtimal var. Bu ifadeler varsa o cümlede ihtimal anlamı katılmıştır. Son dokuzuncusunda ön yargı cümleleri var. Henüz gerçekleşmeyen bir durum var ya da yapılmayan bir eylemle ilgili olumlu veya olumsuz bir sonuca varılmışsa, bir sonuç varsa o cümlede ön yargı vardır. İşte kesin bunu yapamaz. Bunu diyorsa eğer direkt bir ön yargıyla yaklaşmıştır. Ya da hani bu kesin olacaktır. Bir sonuç var, düşündüğü bir şey vardır ve bu ön yargıyla yaklaşıyordur bu duruma. O cümlede ön yargı anlamı katılmıştır. Son olarak da göreceğimiz taktiğimiz ise 10. taktik. Bir cümleye tut ki, kabul et, diyelim ki, varsayalım ki, ola ki gibi anlam kalıpları henüz olmamış bir eylemin olmuş gibi kabul edildiği anlamı katıyorsa o cümlede de varsayım vardır. Yani ön yargıda sonuç var, varsayımda henüz gerçekleşmemiş bir olay vardır. Evet, şu anda 10 tane taktiğimizin açıklamasını yaptık. Birazdan bunlarla ilgili sorular çözeceğim. Evet, ilk sorumuza geldim. Sizler içinizden okuyabilirsiniz. Ben yine de sesli okuyacağım. Sisin ardından şehrin ışıkları görünüyordu. Buna rağmen şehre çok yaklaştığımız söylenemezdi. Sırtımızdaki çantaların içinde hiç erzak kalmamıştı. Yol boyunca bize eşlik eden ağaçlar da çoktan uykuya dalmıştı. Yukarıdaki metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde gerçekçi anlatım yoktur diyor. Gerçek dışında yani hayali bir anlatım olacak. Burada birinci taktiğimizi kullanabiliriz. Altta da yazdım hatırlatmak için. Evet, cevaplar geliyor. Ben görebiliyorum. Bir defa göndermeniz yeterli.
Evet, gelen cevaplar doğru. 4 demişsiniz. Yani 4 D şıkkı olacak. Buradakini ayırt edebilmek için dördüncünü okuyorum. Yol boyunca bize eşlik eden ağaçlar da çoktan uykuya dalmıştı diyor. Ağaçlar uykuya dalamayacağı için insanlara verilmiş olan bir özelliğin ağaca yüklenmiş olmasından dolayı burada hayali bir anlatım vardır. Ama diğerlerinde zaten gerçek olan bir şeyden bahsettikleri için onlarda gerçekçi anlatım vardır. Devam ediyoruz. İkinci soruya geçtim. Aşağıdakilerden hangi cümlede duygusal bir anlatım vardır? Evet, cevaplarınızı bekliyorum. İkinci taktiği kullanacağız. Altta yazdım taktiğimizi. Evet, cevaplar güzel geliyor. Evet, şöyle bir bakalım. C denildi. Yıllardır görmediğim köyümü çok özledim. Burada bir özlemden bahsettiği için, özlem de bir duygu olduğu için duygusal anlatım vardır diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Devam ediyorum. Üçüncü soruya geldim. Burada da üçüncü taktiğimizi, yani öneri cümlesi olup olmadığını merak ediyorum. Hangisini bulacağız? Bu dersi neden kaydediyoruz diye bir soru geldi. Biz daha sonrasında YouTube kanalımızda izlenmesi için, tekrarlarını izleyebilmeniz için YouTube kanalımıza yüklüyoruz. Ama hiçbirinizin yüzü gözükmüyor. O konuda içiniz rahat olabilir. Evet, şimdi sorunun cevabını bekliyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örneği vardır demiş. Örneği cümlesi olup olmadığını anlayabilmek için ne demiştik? Bir kişi başka bir kişiye belli bir konu hakkında olumlu sonuç alması için fikir verip yönlendirmesi gerekiyordu. Burada bir yönlendirme durumu var mı? Ona bir bakacağız. Gelen cevaplarda bakalım. Gelen cevaplara bakıyorum. Evet, gelen cevaplar herkes D şıkkı demiş. Doğru. Düşünce ufkunu genişletmek için çok kitap okumalısın diye bir öneride bulunmuş, bir fikirden bahsetmiş. Bu nedenle öneri cümlesi diye kabul ediyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soru.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde uyarma söz konusudur? Dördüncü taktiğimizi kullanacağız. Cevapları bekliyorum. Bu akşam bize gelirsen sevinirim. Oh be, şimdi rahatladım. Bizi de çağırsan ne olurdu? Kırmızı ışıkta geçmeyiniz dediği zaman hangi cümlede uyarı anlamı vardır? Bir işin yapılmaması gerektiğini vurguluyorsa o kelimede, o cümlede uyarı anlamı vardır. Burada da kırmızı ışıkta geçmemesi gerektiğini vurguladığı için D şıkkında uyarı anlamı vardır. Cevaplar çok güzel geldi. Teşekkür ediyorum. Beşinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sitem anlamı vardır?
O antibiyotik öyle
Her zamanki gibi yine derse geç geldi. Adresi alamadan aceleyle telefonu kapattım. Gerçekliği görmesi biraz zaman aldı. Önüne geleni aradın, yalnız beni aramadın. Hangisinde sitem sözcüğü anlamı vardır? Güzel cevaplar geliyor. Evet, önüne geleni aradın, yalnız beni aramadın diye bir sitem etme durumu vardır. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet, altıncı şikayet anlamı hangisinde vardır?
Orada raflar var, raflar. Onu oraya koydum.
Hangisinde şikayet vardır?
Hadi torban hazırladım.
Evet, bu biraz zor bir soru galiba.
O
Herkes karıştırdı.
öyle yani. Çok böyle hiç kullanmadığım şeyler
Dişlerimizi fırçalamadan kesinlikle yatmayın dediği için burada bir uyarı cümlesi oluyor. Uyarı var burada.
çok yer kaplıyor ve çok
B seçeneğinde şikayet var. Bir günde derse benden önce girse diyor. Sürekli bir derse geç kalmasından şikayet ediyor. Bir kere de benden önce erken derse girmesinden bahsediyor.
Canım.
B şıkkında iyi bir dost için iyi bir kitap seçmelisin dediğinde de bir öneride bulunmuş. D seçeneğinde başkalarına verdiği desteği bize hiç vermedi dediği zaman da burada bir sitem vardır. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Evet, şimdi az önce bahsetmiştim ya, sitem ve şikayet anlamlı cümleler birbirine çok karıştırılıyor. Böyle durumlarda sitem cümlelerinde kırgınlık, şikayet cümlelerinde ise memnuniyetsizlik vardır. Kırgınlık ve memnuniyetsizlik, bu ikisine dikkat ederseniz ve sitem cümlesinde üzüntü, şikayet cümlesinde ise yakınma vardır.
Bu ikisi özelliğe dikkat ettikten sonra ikisini çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi 7. soruyu çözmenizi istiyorum. Dikkatli okuyun. Evet, bekliyorum cevaplarınızı. Şu ana kadar bir doğru cevap gelmedi. Az önce söylediğim taktiklere dikkat ederek yaparsanız bulabileceğinizi düşünüyorum. Göktuğ'dan geldi. Evet Göktuğ, tebrik ediyorum seni. Yaren'cim seninki de doğru, aferin. Cevaplar gelmeye başladı. Yukarıdaki numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır demiş. Birincisinde o kadar kişinin adını hatırladı, bir benimkini hatırlamadı. İkincisi, süslü cümlelerden uzak durduğunda anlaşılıyor olabilirsin. Üçüncüsü, bu yola kaç yıldır bir tabela koymadılar. Dördüncüsü, sigara içilen ortamlardan hemen uzak dur. Şimdi hangisinde yanlışlık vardır demiş. Bir numaralı cümlede sitem anlamı vardır demiş. Cümleye tekrardan bir bakalım. O kadar kişinin adını hatırladı, bir benimkini hatırlamadı dediği için bir sitemden bahsediliyor. Bu doğru. İkincisine bakalım. Bu cümlede hem koşul hem de öneri anlamı vardır diyor. Süslü cümlelerden uzak durduğunda anlaşılıyor olabilirsin. Hem uzak durması koşulu var, bu koşulu sağladığı zaman da anlaşılıyor olabilirsin diye bir öneride bulunuyor. Bu da doğru. 3 numaralı cümlede sitem anlamı vardır demiş. Bu yola kaç yıldır bir tabela koymadılar. Burada bir sitem değil, bir şikayet anlamı vardır. Tabela koyulmamasından dolayı şikayet ediliyor. 4 numaralı cümlede uyarı anlamı vardır. Sigara içilen ortamlardan hemen uzak dur diye uyarmış. Bu nedenle 3 numaralı cümlede sitem anlamı değil, uyarı anlamı, şikayet anlamı vardır. 8. sorudayız.
Şimdi kamera mantık.
8. sorunun cevabını bulmak için 7. taktiği, yani beklenti anlamı nasıl bulabiliriz diye bakabilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde beklenti gerçekleşmemiştir demiş. Cevaplarınızı bekliyorum.
Evet, bekliyorum şu an cevapların gelmesini. Evet, son sınavdan iyi bir sonuç alacağını umuyorum demiş. Burada bir beklenti var. Evet, sonuçlarının güzel olacağını düşünüyorsun. B şıkkında bugün sonuçların açıklanacağını biliyordum diyor. Böyle bir beklentisi varmış. C şıkkında bu saatte evde olacaklarını düşünmüştüm diyor. Burada ise beklenti yoktur. Bu cümlede geçen düşünmüştüm sözcüğü sözü edilen kişilerin evde olmadıkları anlamı katmıştır. D seçeneğinde şiddetli yağmurun bu sonuçlarını bekliyordum dediği zaman da bir beklenti vardır. YouTube kanalımızın ismini chatten yazıyorum, söylüyorum. VCC ücretsiz öğrenci destekleme platformu diye. Buradan gelip tekrarlarını ücretsiz bir şekilde dinleyebilirsiniz. WhatsApp gruplarımızdaki çözdüğümüz soru çözümlerini de ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Giriş yapamayanlar Instagram hesabımızdan bize ulaşarak link atabiliriz. Evet, 9. soruya geçtik. Burada da 8. taktiğimizi kullanabiliriz. Hangisinde ihtimal anlamı yoktur diyor. İhtimal olabilmesi için yapılabilir, gelebilir, gidebilir gibisinden düşünülebilir. Karşıdan hızla gelen annesi olsa gerek demiş. Buradaki olsa gerek cümlesi annesi olabilir ama olmayabilir de anlamı kattığı için ihtimal ki anlamı katıyor. B şıkkında oyun bu yıl ülkemizde de sahnelenebilir dediği için sahnelenemeyebilir anlamı da olabilir. C şıkkında herhalde bugün sınav yapılmayacak denilmiş. Herhalde kelimesi zaten cümleye ihtimal anlamı katar. O yüzden bu da ihtimaldir. D seçeneğinde yarın sınavların tümünü açıklayacakmış dediği için ihtimal değil bilgi vermiştir. Yani sınavların açıklanacağı bilgisini vermiştir ama ihtimal yoktur. Bir kesinlik vardır. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olacaktı.
Evet, burada beklenti ve ihtimal sözcüklerini, pardon, beklenti ve ihtimal anlamlı cümleleri karıştırmayın. Beklenti cümlelerinde bir durum ya da olayın bir umulan bir sonuçla gerçekleşmesi düşüncesi vardır. İhtimal cümlelerinde ise durum ya da olayın belli bir biçimde gerçekleşeceğine dair bir ihtimal vardır. Buna göre de dikkat ederek bulabilirsiniz. 10. soru 9. taktiğimizi uygulayabilirsiniz. Henüz gerçekleşmeyen bir durum var olması gerekiyor ya da yapılmayan bir eylem olması gerekiyor ve bununla ilgili olumlu veya olumsuz bir sonuca varılmış olması gerekiyordu ön yargı olması için. Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Evet, cevaplar geldiğine göre devam ediyorum. Parkın bakım ve onarım çalışmaları yakında başlar demiş. Burada bir ön yargı yok. Bir belirtmiş var, bir ihtimal durumu var. Gittikleri şehirde pek eğlenememişler diyor. Burada da bir ön yargı yok. Dışarıdaki gürültü hiç bitmedi. Bir şikayet anlamı var. Girdiği bu son işte de başarılı olamaz diyor. İşte başarılı olamayacağını bir sonuca varmış. Bunu söylemiş. Burada bir ön yargıyla yaklaşmış orada. O yüzden D seçeneğinde ön yargı vardır. Evet, 11. soru ve son sorumuz. Cümlelerin hangisinde varsayım anlamı vardır diyor. Varsayım olması için tut ki, kabul et ki, diyelim ki, varsayalım ki, ola ki gibi anlam kalıpları henüz olmamış bir eylemin olmuş gibi kabul edildiği anlamı katması gerekiyordu. Evet, bazı cevaplar yanlış geliyor ama bazı genel olarak doğru cevaplar gelmeye başladı. Çok geçmeden bu gerçekliği açıklayacaktır dediği için burada bir varsayım yok, bir tahmin etme durumu vardır. B seçeneğinde defterimin arasındaki yaprak kurumuştu. Bir bilgiden bahsetmiş. Defterin arasındaki yaprağın kuruduğundan bahsetmiş ama bir varsayım yok, olan bir durumdan bahsetmiş. Tut ki yani otobüs bu durağa uğramadı diye söylediği için burada bir varsayım var. Yani hadi uğramadı, o zaman ne yapacaksın anlamı katılmış. O yüzden burada bir varsayım vardır.
D seçeneğinde ise bu okulu da yine yarıda özür diliyorum. Bu okulu da yine yarıda bırakacaktır dediği için burada bir ön yargı vardır. O yüzden cevabımız C seçeneğiydi. Sadece C seçeneğinde varsayım anlamı vardır. Evet, ön yargı ile varsayım cümleleri karıştırılıyor genelde. Onunla ilgili de ufak bir bilgi verelim. Ön yargı cümlelerinde olmamış bir durum veya yapılmamış bir eylemle ilgili olumlu ya da olumsuz bir sonucu önceden varılır. Yani ön yargıda sonuca önceden varılır, onunla ilgili bahsedilir. Ama varsayımda olmuş kabul edilir. Sonuç olması değil, senin kendi düşüncende bu olayın olmuş olduğu kabul edilerek bulunabilir. Ön yargı cümlelerinde eylem veya durum sonucu olumlu ya da olumsuz olarak önceden belirlenmiş ve kesindir. Varsayım cümlelerinde ise genelde eylem veya durum o an için gerçekleşmiş sayılır ve o şekilde kabul edilir. Bu şekilde ön yargı ile varsayım arasındaki cümleler karıştırılmamalıdır diyorum ve bugünlük 10 tane taktiğimizi bitiriyoruz.